Hazal'dan korkuyor musun?
Kork Hazal'dan kim korkmaz? Bir düşünsene, Hazal'dan korkmamalı mıyız?
Kim korkmaz? Hayır.
Hazal'dan korkulur ya. Hazal, Hazal çünkü güçlü bir kadın.
Çünkü
En sevdiğim şey. Ben ilişkilerimde de öyle seviyorum. Güçlü insan, e, ayakta durabilen, e, istikrarlı, güven veren falan. Bir kadının böyle olması daha ne? Yani evimde böyle bir kadın var yani.
Hazal buradayken ne demişti sana hatırlatayım mı seninle ilgili? Ben onu şiddet uygulayarak beni sevmesini sağladım. Ona şiddet uygulayarak.
İşte o başlardaki dediğim o maden kazma süreci.
<laughs> Maden kazmış. Şiddete uğradığını kabul ediyorsun yani.
Tabii tabii.
Peki. Ee, şimdi öğrendik ki Hazal'ın bir kısım, yani batıl inanç demeyeceğim de suhurları var. Aslında eğlendiği şeyler var.
Var ya.
Değil mi?
Var.
Ee, astroloğa danışmadan falan önemli kararlar almıyormuş gibi yapıyor.
Of, ben yani videolarını çekiyorum onun.
Öyle değildir ama yapıyor herhalde onu. Videolarını mı çekiyorsun?
Aa falan diye dinlediği videolar tabii.
Sana danışıyor mu hiç?
Bana e, bana danışmaz, bana danışamayacağını bilir bu konuyla ilgili de. Bana şöyle şey oluyor, bak sen beni çok iyi tanıyorsun. Astrologla görüştüm diyor. Aşkım yapma şunları falan diyorum. Sonra ne dedi falan diyorum. <laughs> Ama çünkü müthiş bir muhabbet. Hani kahveni koyacaksın, dedikodu yapar gibi astroloğun söylediklerini dinleyeceksin.
Fala inanma ama falsız da kalma diyorsun.
Tabii canım. Ben eğlencenin her alanında varım.
Eğlenceyi niye kaçıralım?
Tabii abi yani her alanına okeyim eğlencenin.
Ha, peki. E, hayattaki en büyük mucizen ne, böyle bir şey düşündün mü? Bunun karşılığını düşündün mü? Oldu mu öyle bir şeyler?
E, çocuklarımız ya. Yani net bir şekilde o yani.
Hmm. Beklenen mucize.
Tabii. Ve gerçekten mucizeymiş, onu da anladım.
Mucizeymiş. E, ne oldu? Bir şey.
Sen hep bana derdin babalıkla ilgili. Baba olduktan sonra nasıl değiştiğini, hayatın seni nereye götürdüğünü, bakış açının nasıl farklılaştığını sana şu an anlatamam derdim. Biz ta ilk Leyla ile Mecnun çekerken falan. Ve şu an dediklerini düşünüyorum senin ve gerçekten öyle. Ve oralarda da işte yani aşk var orada da. Yani tanımsızlık var ve baba olmayı ben birine tarif edemem. Senin söylediklerini muhtemelen e, işte genç jenerasyondan birine anlatacağım ben. O da etkilenecek ve diyecek ki bunu yaşamadan bilemem diyecek.
Benim sana söylediğim her şeyi bir önceki kuşak herkese söyler.
E tabii tabii. E aynen.
Öyledir yani bu iş. Yani benim bulduğum bir şey değil yani. Ama seni e, hazırlamaya çalıştığım bir şeydi o sohbetler.
Orada şey yani senin söylemiş olmanın önemi var ya benim için orada.
Ha, tabii.
Yani herkes söyler ama birisi söylediği zaman çok değerli olur.
Ha. Ee, İnsan aşık olunca birçok şeyden, mesela işinden falan, e, hayallerinden vazgeçebilirmiş gibi şeyler var, tezler var. Mümkün mü öyle bir şey?
Onun bir dengesi bulunur ya.
Hı.
Yani dengesini kurarsın. Bir şeyden vazgeçmek zorunda değilsin. Yani eğer birisi çok baskınsa vazgeçebilirsin.
Birlikte hayal kurabilir misin?
Tabii.
Yeni hayalleri birlikte, evet, kolektif hayaller olabilir iki kişilik en az.
Tabii. En sevdiğim şey. Müthiş bir şey olabiliyorsa eğer.
Sevdiğin insan ve çocukların yanında olduğu sürece her koşulda yaşayabilirim diyenlerden misin?
Yüzde yüz.
Her koşulda.
Her koşulda yaşarım.
Az çok demem, var yok demem.
Hiç. Hiç. Her koşulda yaşarım ve ben zaten arzuladığım şey bu. Yani o güzel e, ortalama hayat, hani çocuklarını mutlu yaşadığın, yani çok fazlayı aramadan, hani çok aza e, düşmeden falan böyle ortalarda bir yerlerde. Benim aslında kendim şahsen çocuklarımdan önceki hayatım, anneme hep şey derdim. Hayatın ne getireceği belli olmaz. Aman diyeyim bana bir oda burada tut. Hani yani bunu dedim anneme gerçekten. Hani ben geri gelebilirim yani.
Eteğin altına her zaman dönebilirim. Evet.
Ben gelirim yani bağrını aç bana yani şey yapma bana.
Hmm.
O güvenceyle zaten bütün riskleri falan öyle aldım yani. Kendim böyle yaşayan biriyim.
Hmm.
Hani parayla pulla falan.
En kötü ihtimalle dönecek bir yerim var. Öyle mi?
E tabii anam.
Anne.
Evet işte o yüzden anamı hayatta tutmaya çalışıyoruz. El birliğiyle yani ona iyi bakmaya çalışıyoruz falan.
Allah uzun ha. İyi değil mi?
Amin. İyi iyi.
Ha.
Çok iyi şu anda.
Ben de senin bir annenim yani onu da unutma. Her zaman bana da gelebilirsin.
Sen benim evet yani o bizim ilişkimiz senin annen olduğu sonucuna doğurduğu için.
Hayır, İskender'in hem anne hem baba olmasından kaynaklanan bir şeydi.
Hayır, senin bana anneliklerin de var. Ben hiç unutmuyorum.
Tamam, her şey. Sen ailenle ilgili her şeyi açıklayabilirsin.
Evet.
Benle ilgili her şeyi açıklama şu anda.
Peki. <laughs>
Sosyal medyada neredeyse hiç aktif değilsin. Hiç.
Değilim ya.
O, onu sevmiyor musun mecraları yani sana göre değil mi?
Abi oradan biraz çekiniyorum ya.
Nedir o?
Ben e, şeyden dolayı ben çok e, açık konuşan biriyim ve bu bazen böyle sıkıntı yaratabiliyor.
Sıkıntı yaratan.
Onlarla uğraşmak istemiyorum ya. Ona harcayacağım mesai başka şeylerle harcamak istiyorum açıkçası yani. Sadece evet abi yani sadece işle ilgili şeyler.
Distopik komedi falan gibi şeyleri.
Ya bir şey yazıyorsun, bir şey yanlış anlaşılıyor. Hadi bakalım üç gün onunla süre aktif olarak kullanıyorsan ona e, o mesai vermek zorundasın. Üç gün daha yazacaksın sağa sola falan. Niye harcayayım ki bunlara bunu yani? Benim bir hayatım var.
Evet.
Yani onu harcarım daha iyi.
Kaygılanacaksın, gerileceksin. Halbuki üç gün sonra kimsenin hatırlamayacağı bir şey için.
E zaten yani hiç. Ve de bu hani söylemek istemediğim bir şey üzerinden dönüşecek falan.
Tartışma.
Yani o yüzden hiç girmemeyi, bulaşmamayı tercih ediyorum yani.
Çok anlaşılır bir şey. Ee, farkında mısın bilmiyorum ama sürekli sosyal medyada paylaşılıyorsun yani yaptığın işler paylaşılıyor.
Öyle takip ediyorum sosyal medyayı.
Bak örnekler vereyim. Nuh Tepesi'ndeki o müthiş sahne herkesin favorisi oldu. Hayatımın orta yerine e, koydum seni. Orada duramadığın için benden özür dileyeceksin e, dediğin sahne. Çok etkili bir sahne. Sosyal medya aslında filmin daha çok kişi tarafından seyredilmesini sağladı. Bunu kabul ediyorsun herhalde değil mi?
Yüzde yüz tabii ki. Sosyal medyanın gücü yani tartışmaya açık değil bence.
Senin kullanmaman başka bir şey ya da çok kullanmayı tercih etmemen.
Hayır, sosyal medyanın sosyal medyanın bana ihtiyacı yok ki. Benim sosyal medyaya ihtiyacım var.
Yok, senin sosyal medyaya ihtiyacın. Güzel. Bir sürü insanın bu sahnede senin repliklerinde, senin karakterinde kendini bulması nasıl bir his? Onu hissediyor musun?
O kadar güzel ki replikler, o kadar doğru ki.
Onun için paylaşılıyor.
Çünkü ben de kendimi buldum o repliklerde. Yani ben inanarak söylediğim zaman seyirci de ister istemez inanacak ona. Çünkü o kadar güzel, o kadar doğru şeyler ki onlar.
Şimdi birlikte çalıştığımız Leyla ile Mecnun dizisi de bir bakıma e, Gidemeyenlerle kalamayanların, hem gidemeyenler hem kalamayanlar ama özellikle hayata yenilmeyenlerin ne olursa olsun hikayesiydi. Hani biz kaybediyorduk ama yenilmiyorduk ya hatırlarsan.
Hı hı.
Bu açıdan bakınca dizideki karakterleri ve hikayeleri nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl bir deneyimdi Leyla ile Mecnun?
Leyla ile Mecnun e, benim en sevdiğim ensemble işiydi. Yani hayatta her şey, her şey öyle olsun isterim. Yani o ekip işi, birbirini ikna etmek. Yani biz seninle bir sahnemiz varken ben bir abuklamaya başladığım zaman senin de ona dahil olman ya da sen bir yere sürüklediğin zaman benim sorgusuz oraya gelmem.
Tabii. Evet. Ne, ne çok öyle sahnemiz var.
Birbirimizi uyarmamız. Tabii inanılmaz şeyler.
Evet.
Ve içinde e, dehşet bir samimiyetin olması. Yani aslında orada da şaka yapmıyor olmamız
Tam teslimiyet dediğin şey orada vardı. Biz teslim olmuştuk o işe.
var tabii. Birbirimize teslim olduk.
O nedenle iş de bize teslim olmuştu ama.
Evet.
Değil mi?
E, seyirci de teslim oldu ona.
Seyirci de teslim oldu.
Bu, bu, bu işte ensemble yani hep beraber inanarak çıktığın bir yolculuk yani.
O büyük kimya öyle oluşuyor galiba, değil mi?
Hatırlar mısın biz e, şaka yaptığı zaman bir kaçardık.
Tabii tabii.
<laughs> Yani.
Çünkü zaten çoktan bizim aramızda tüketilmiş bir şey olurdu o falan filan.
Tabii.
Şimdi herkes Mecnun olamaz. Sen oldun. Mecnun sende nasıl bir etki yarattı? Hani manevi yönünü, duygularını geri, güçlendirdi mi? Yoksa zaten sana uygun bir karakter miydi? Çok mu hazırdın acaba?
Ya e, Mecnun'u ben mesela Leyla ile Mecnun ara ara izliyorum. Böyle baştan izliyorum.
Hmm.
E, ilk bölümlerde arayışımı görüyorum mesela Mecnun karakter hepimiz tabii.
Mızı. Hepimizin.
İlişkileri arıyoruz. Benim hatta geçen gün bir tane sahne var. İzlerken kalbim kırıldı. Çünkü sana ben Mecnun gibi değil bir tuhaf bir yerden oynayıp bağırmışım. Sesimi yükseltmişim İskender'e. O kadar kalbim kırıldı ki yani o kadar dedim ki yanlış oynamışım ya. Böyle değil bu. Çok fazla falan bize ait olmayan bir şey.
Hepimiz yapmışızdır herhalde o tür şeyler bazen.
Onlar mesela sonradan belli ki ben o zaman da düşünmüşüm bunu. Hemen törpülemişim. Aramızdaki o isyan daha farklı bir yere evrilmiş. Kalp kırmayan bir isyana dönüşmüş.
Ha, ha,
Hani bağırırsın karşıdaki kırılır ama bağırırsın karşıdaki eğlenir. Biz oralara taşımışım ben daha sonra onu.
evet öyleydi.
Bir çocuğun isyan ettiği bir andı yani o.
Ee, hı.
Hayatıma karışıyorsun bilmem ne yapıyorsun falan diye.
Hiç değiştirdi mi seni biraz?
Değiştirmez olur mu? Tabii.
Mecnun. Çünkü bu çok zor bir şey. Yani oyunculuk hayatında böyle şeylere yer yok. Bilmem neyi oynadım sonra değiştim falan. Ama bu çok güçlü bir işti yani.
Ya Mecnun bende şunu yaptı. Burada e, bütün oyuncu arkadaşlarımın, Onur Ünlü'nün, e, Burak Aksak, hepsinin emeği var.
Tabii tabii.
E, kalp kırmadan karşı tarafa bir şey anlatmanın e, becerilebileceğini öğretti bana Mecnun. Bunu ben bir televizyon karakterinden öğrendim.
Şey, Ferdi Tayfur'u çok severdi Mecnun.
Evet.
Sen seviyor musun?
Severim, bayılırım.
Çünkü başka türlü o, öyle oynanamaz o.
Ferdi Tayfur'u çok severim. Orhan Gencebay çok severim.
Orhan Gencebay. Evet, Müslüm Gürses tabii ki.
Mesela Orhan Gencebay ile Ferdi Tayfur kıyaslamasını yaptı. Sen Aydınlatırsın Gece'de.
Bölüm vardı. Evet.
Mesela Onur'a dedim ki yani bu haince bir kıyaslama. Doğru mu?
Kıyaslama.
Doğru.
Doğru.
Ama yani evet, evet, buna hiç girmeseydik yani.
Girmese miydik acaba diye.
Okey, doğru bir şey söylüyorsun ama falan. Ben ikisini de çok severim.
Öz, özlüyor musun?
Ee, Leyla ile Mecnun mu?
Süreci. Evet yani.
Ya hem de nasıl?
Değil mi?
Tabii. Özlemez misin?
Hepimiz için çok tatlı bir şeydi. Fırsat verseler tekrar <laughs> yaşamak ister misin?
Yaşarım. Tabii. Biz zaten tekrar...
Son kırktan sonra bir daha mı?
E, tabii tabii hiç.
Neden olmasın?
Ya ben orada...
Yerini bulursa.
Ben onu altmışta da yaşarım. seksende de yaşarım.
Çünkü o devam eden bir hayat.
Hayat verdikçe tabii.
Evet, doğru. Doğru.
O, o yani bir akış var orada.
Haklısın.
Bence o karakterler, ya çok geyik bir laf edecekmişim gibi görünüyor. Ben öyle düşünüyorum. Hep böyle düşünüyorum. Ee, içinden kan geçen bir karakter varsa eğer yarattığımız, onların bir dünyası var orada. Devam ediyor ilişki yani orada.
Tabii tabii. E, paralel evrende o hayat devam ediyor.
Tabii.
İnşallah şimdiki halimizden daha iyidir paralı, <laughs> paralel evrendeki.
Bence hiçbir zaman iyi değillerdir ama mutlulardır.
Değiller. Öyle mi?
Güzelliği oydu ya, alameti oydu zaten onun.
Ha. Evet. Kaldı ki onu da yaptık biz.
Tabii.
Paralel evrende.
Yaptı, her şeyi yaptı.
Sen gidip geliyordun falan.
Yapmadığımız şey kalmadı tabii.
Oradaki oradaki İskender iyi mi falan diyordum sana, hatırlıyor musun?
Tabii. Bizim seninle çok güzel bir sahnemiz vardı orada. Paralel evrende seni ziyarete gelmiştim ben.
Kıyıda.
Evet, kıyıda ayrılamıyoruz bir türlü falan.
Hı. Evet. İkimizin duygusallaşmasının şu anda hiçbir anlamı yok. Seyirci hatırlamıyor. Bir kısmı hiç seyretmedi bunları.
Seyirci hatırlıyor bence onu.
Hatırlıyor mu diyorsun?
<laughs> Eğer hatırlamıyorsa çok kötü zaten. <laughs>
<laughs> Rejiden kulağıma şöyle geldi. Hepimiz hatırlıyoruz. Yaşanmamış, yarım kalmış, içinde ukde kalan bir hikayen var mı?
Yaşasın dedi.
Ali Atay'a soruyorum ben bunu. Yazdığın değil, senin hikayen. Yani Ali Atay'ın hayat hikayesi içinde.
Ha. Ee, vardır da öyle hemen pat diye gelmedi aklıma. Çünkü e, eksikliğini hissettiğim bir şeyler olur benim içimde. Bir şey, bir şey yapmadım ben galiba. Geçmişe dair olur genelde. Zamanla öğrenirim ne olduğunu. Ama şeyi öğrendim ben zaman içinde. Yani geçmişten kurtulmayı gerçekten, hani geçmişi bırakmayı, şu ana odaklanmayı.
Hı.
Hani bu çok zor bir şey. Hep konuşulur ya.
Hı.
Şu anın tadını çıkarmak falan. Bir sonra planlar yapmadan falan. Bu çok zor bir şeydir ya.
Sence geçmiş kurtulunması gereken bir şey mi her zaman?
Hayır, o anlamda demedim.
Ha, o anlamda demiyorum.
Hani geçmişe bağlı kalmaktan bahsediyorum.
Hı. Oraya takılı kalmak.
Da evet, yani geçmişte mesela illa var mesela hatırlayamıyorum mesela.
Ha, takılı kalmak.
Anlatabiliyor muyum? Onu demeye çalışıyorum. Ya geçmişte yarım kalmış bir şey var ama demek ki onu çözmüşüm.
Hı. Ne olmuştu orada falan.
Evet. Demek çözmüşüm onu.
Çözmüş.